Çocuğum havale geçirdi. Şimdi bakıyorum birkaç dişi yok. Sana deli gibi geliyor ama yüksek ateş çocuğun diş gelişimini gerçekten etkileyebilir. Özellikle 0-3 yaş arası dönemde geçirilen yüksek ateşli hastalıklar, grip, enfeksiyon, havale, süt dişlerinin ve kalıcı dişlerin mine tabakasındaki bozulmalara yol açabilir. Mine zayıflayabilir, dişler geç sürebilir, hatta hiç çıkmayabilir. Yani eksik diş bazen doğuştan değil, geçmişte yaşanan ateşli bir hastalığın eseri olabilir. Özellikle havale geçiren çocuklar bu konuda daha da risk altındadır. Beyin kadar diş de etkilenir. Çünkü diş tomurcuğu gelişirken bir derece fazla ısı gelecekte bir eksik diş anlamına gelebilir. Peki ne yapmalı? Erken yaşta diş hekimi takibi, röntgenlerle diş germi kontrolü, ağız içi gelişim sürekli olarak izlenecek ve ateşli hastalık sonrası ilk fırsatta muayene olacak. Unutmayalım, her eksik diş fırça ihmali değildir. Bazen çocukluğunda yaşadığı bir geceyi dişiyle öder. Bu konu hakkındaki sorularınız için yorumlarda buluşalım.